Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber taze bilgiler serimize bir video daha ekleyeceğiz. Bu videoda size gigahertz'inizi nasıl yükselteceğinizi göstereceğim ve bu program Intel güvenceli arkadaşlar. Intel'in kendi programı. Mesela bazen gigahertz yüzünden düşük FPS alabiliyorsunuz ya da bazı oyunlara giremiyorsunuz. Gigahertz hatası veriyor. Bu videoda size onu göstereceğim arkadaşlar, nasıl yapacağınızı. Bakın dur, programda hazır açılmışken. Şimdi size bir link vereceğim ya da vermeyi unutursam da siz şu linki yazın. Bakın bu linki. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben tıkladım. Buna tıklayın. Sonra bir tane daha bu çıkacak. Buna da yine download'a basın. İşte bazen Google engelleyebiliyor. Sonra şey yapacaksınız. CTRL neydi o? J yapacaksınız herhalde indirilenler için. Evet. Bakın burada şurada bir yazı olacak. Klasörde göster yerine kötü amaçlı dosyayı kurtara basacaksınız. Sonra desktop'a basacaksınız. Kuracaksınız arkadaşlar. Şöyle bir şey gelecek kurduktan sonra. Bu program Intel Turbo Boost teknolojisi gözleyicisi 2.6 arkadaşlar. Bunu işte artık nereye atarsınız bilmiyorum. Onu açacaksınız arkadaşlar. Zaten hemen kendisi açılıyor. Bu işte gigahertz'inizi yükseltiyor. Mesela benim 2.20 turbosunu burada saymamış. Uçuyor işte bazen hani 2.20'den 3'e 3.2'ye 3.4'e falan çıkıyor arkadaşlar. Bayağı bir yükseliyor yani. Bu ne demek? Küçük boyut yaparsam ne olur? Ha. Ne oldu lan? Götüm kadar oldu. O tuş nerede? Şimdi bir de onu bulacağız. Abi işte bu şekilde yani. Şimdi o ayarlar yerini ben bulamıyorum. Fakat şunu bir kapatıp açarsam belki olur. Dediğim gibi arkadaşlar, orada bu oyuna gireceğiniz zaman bu programı açık tutun. Bu programı açık tuttuğunuz sürece işte burada gigahertz'inizi yükseldiğini göreceksiniz zaten. Şurada bir şeyler olacak. Benim şu an programlarım açık değil, oyun programı falan. Onun için böyle olabiliyor. Bakalım bir Untitled falan açalım bakalım. İşte Untitled diyorum ya. Unturned lan. Ne Untitled? Nereden geldi? O şeyden, Camtasia'dan geldi aklıma. Şu an mesela program falan açık olmadığı için 2.20 şu an. Bakalım oyun açtıktan sonra gigahertz'inizi yükselecek mi? Yükselmezse sıkıntı değil arkadaşlar. O kendi kendine yükseliyor. Bazen yükselmeyebiliyor. Oyun ağır oyunsa yükseliyor. Çok ağır değilse yükselmiyor. Evet, bunu şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben bunu aşağı almak istiyorum. Şu şekilde. Onu aşağı alalım. Bakalım gigahertz'imize ne olacak? Şu şekilde. Bakalım yükselecek mi yoksa yükselmeyecek mi? Siz diyeceksiniz ki oyun açıkken CTRL Alt Del yapıp hani şeye baktığımızda bir tane şey var işte, onu unuttum şimdi onun ne olduğunu. Ona bastığımız zaman da zaten öğrenebiliyoruz diyeceksiniz. Evet, öğrenebiliyorsunuz fakat bu daha da yükseltiyor.
Mesela ben şu an CTRL Alt L yaptım. Bu ne? Heh. Oyunun sesi de şu an çok geliyor olabilir. Bakın daha yükselmedi. Demek ki bu oyunda çok yükselmiyor. Bakın burada zaten diyeceksiniz ki burada zaten hızını görebiliyoruz. Yükseldiğini ya da yükselmediğini buradan görebiliyoruz diyeceksiniz. Fakat bu daha da yükseltiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu an niye yükselmedi hiç bilmiyorum. Şunu oyunu kapatayım. Ama siz bunu indirirseniz yükselecektir, emin olun arkadaşlar. Öyle yani. Bu neymiş? Bunu kapatalım. Neyse, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı unutmayın.